Untouchable, untouchable, I'm feeling untouchable, untouchable.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ev turu çekiyorum. Neden? Çünkü biz normalde başka bir evdeydik. Şu an Modern Mansion'a, bu arada söyleyemiyor olabilirim, özür dilerim. Modern Mansion'a taşındık. Bu yüzden de ben size bir ev turu çekmek istedim arkadaşlar. Şu an evde kimse yok. Bir tek ben varım. Bir de biz daha tam yerleşmedik. Yerleşince zaten videolarımda falan görürsünüz. Bu ev... Evet, dur bir dakika, buraya geçelim. Evet, zaten çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim bu videoda. Çünkü zaten geçerken göreceksiniz. Evet, şöyle geçelim. Burası arkadaşlar giriş. Şöyle. Evet, burası giriş. Görüyorsunuz. Çok bir şey değişmiyor. Evet. Burada arkadaşlar böyle ayakkabı, mont falan koyacağımız yer var. Tabii ki boş, daha tam yerleşmediğimiz için. Böyle geçelim. Burada asansör var zaten, görüyorsunuz. Burası salonumuz arkadaşlar. Böyle yavaş geçiyorum biraz çünkü görün diye. Burada koltuklarımız falan var. Böyle. Burada televizyon izleyecek yer var. Evet. Burası banyomuz. Banyomuzu daha böyle şu rafları falan daha yerleştirmedik. O yüzden yerleştirince zaten göreceksiniz. Çok dediğim gibi ayrıntıya girmiyorum. Şurayı da şöyle geçiyorum arkadaşlar. Evet. Burada böyle çekmece... Neyse işte boş verin. <laughs> Burası ablamın odası. Dediğim gibi evde yoklar ablam falan. Burada yatağı var işte, çalışma masası var, dolabı var. Normalde yatakla dolap, yani benim yatağım buydu. Ama işte değiştirdiğimiz için ablamın oldu. Burası dediğim gibi ablamın odası. Şöyle geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi üst kata çıkacağız. Buraya bunu koydum ama neyse, bay bay. Burası üst katımız arkadaşlar. Şöyle geçelim. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Burası arkadaşlar havuzumuz. Burası tam kesin böyle olacak mı belli değil. Yani belki değiştirebiliriz ama yani gerçi büyük ihtimalle böyle kalacak. O yüzden şöyle gezdiriyorum. Çok bir şey yok. Zaten yaz geliyor arkadaşlar. Havuza girmeye başlayacağız. Çok kullanmadığımız için şu anda çok fazla bir şey yok burada. Burası böyle. Evet. Geçelim. Burada ışıklandırmalar falan var işte ama gündüz olduğu için gösteremiyorum. Şöyle geçelim. Burada mutfağımız var arkadaşlar. Burada işte hayvanlarımız için mama. Yani daha tam dolu değil arkadaşlar. Annem falan zaten eski evimizden daha tüm eşyalarımız gelmedi. O yüzden böyle dolaplar falan boş.
Burası kardeşlerimin odası. Normalde kardeşlerimin ayrı bir odası yoktu ama artık kardeşlerimin de odası var. Bu yüzden zaten çok mutlular. Burası David'in yatağı arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Burası da Julia'nın yatağı. Şunu da kapatalım, açık kalmış. Ha, evet. Burası yatak odamız. Yatak odamız da boş. Yani annemle babamın odası bu arada. Benim odam değil. Burada dolap falan, daha kıyafetler falan gelmediği için arkadaşlar boş. Evet. Şimdi benim odama geliyoruz. Benim kıyafetlerim de boş tabii ki. Ay, her seferinde bunu söylüyorum ya. Neden her seferinde ben aynı şeyi söylüyorum? Evet. Burası dolabım. Burada işte masam var. Aslında yani düzen biraz aynı gibi. Yoksa eski evimizde düzen aynı gibi. Sadece mobilyalar farklı birazcık. Evet, yatağım da işte dediğim gibi. Yatağım burada. Burada da işte bakım çekmece falan, ayna falan var. Ondan sonra burada çok güzel bir cam kenarı var arkadaşlar. Böyle yatağımın üzerinden çıkıyorum. Allah. Evet, böyle ben bu cam kenarını çok seviyorum. Çünkü böyle oturuyorsun falan, çok güzel bir yer gerçekten, yani bayılıyorum ben buraya. Onun dışında arkadaşlar son kez şöyle bir gezdiriyorum. Biraz hızlı, yani kısa bir video oldu. Çünkü zaten daha çok böyle mini bir tur yapmak istiyordum ben. O yüzden böyle hızlı hızlı geçtim. Evet, şöyle geçiyorum. Gerçi zaten çok şey yok <laughs> yani çok bir de bir şey yok. Burası işte neyse, görmüştünüz arkadaşlar ya. O kadar yani. Burayı da son kez gösteriyorum. Böyle havuzumuz var. Şimdi aşağı kata inelim. Videoyu da orada bitiririz zaten. Orayı da son kez gösteririm. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar son kez burayı da gösteriyorum. Yani çok dolu değil zaten evimiz arkadaşlar. O yüzden çok da bir şey yok ama ben nedense banyonun şurasını çok seviyorum yani. Gerçekten bayılıyorum. Ondan sonra ay burada ışık açık kalmış. Geç ben kaldım. <laughs> Evet, şöyle geçiyoruz. Evet. Burası da tabii ki boş. Evet, burada arkadaşlar bu arada kedimiz Lia için ve mesela Waffle falan köpeğimiz bu arada. Hayvanlarımız burada yatsın diye böyle minik bir yatak gibi bir şey yaptık. Normalde yatakları var ama yine de burayı da çok seviyorlar. O yüzden buraya koyduk.
Burada işte geçerken oturacak böyle ayakkabıları çıkaracak falan bir yer var. Onun dışında da bir yer yok arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir dakika, neden böyle bir video çekiyorum? Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.